Şimdi yaşadığım enteresan bir hatıra var. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki bir müminin kusurunu ayıplarsanız o kusur işlemedikçe Allah sizin canınızı almaz diyor.
Allah Allah.
Şimdi bir geçmiş tarihlerin birinde haçtayız. Görevli olarak arkadaşlar götürdüğü için de biz en son otelden ayrılıyoruz. İlk önce geliyoruz ki hani ihtiyacı olanlara yardımcı olalım diye. Bugün Medine-i Münevvere'deyiz. Uzun dönem gitmişiz. Akşamla yatsı arası dar olduğu için akşam namazından sonra yatsıya kadar mescitte kalacağım. Yatsı namazı kıldıktan sonra hemen otele geleceğim. O güne bütün sofiliğim üzerimde, elimde tesbihim, böyle zikrede zikrede mescide gidiyorum. Mescide gittim, akşam namazını kıldık. Sonra biraz da evvabin kılayım dedim. Sonra biraz da Kur'an okuyayım filan. Sonra ön taraflar boşaldığı için cennet bahçesine doğru ilerleyeceğim. Yanı başıma da terliklerimi koymuştum. Terlikleri alayım da ileriye doğru gideyim. Tam terlikler almaya döndüm ki ana benim terlikler gitmiş. Yanı başımdaydı. Hani yük hafif olsun diye tek terlik götürüyorum. Bir de rahat bir terlik götürdüğüm için de. Yani biraz canım yandı. Orada bulmak da zor. Ya be adam, Allah Resulü'nün mescidine terlik çalınır mı diye bir soru. Ama acayip bozuldum. Hani ağzımı açıp sayacağım ama sonra edepsizlik yapma Ahmet dedim. Ve bir ayeti kerime zihnime düştü. Başınıza bir bela ve musibet gelirse kendi ellerinizle işledikleriniz yüzündendir. Allah çoğunu da affetmiştir diyor. Aa, Ahmet şimdi sen terliği götürene kızıyorsun ama ne halt ettin ki Allah seni terlikle uyarıyor, Resulullah'ın evinde misafirsin. Ara tara hocalık işe yarıyor. Hani bir hatayı işleyince de insan birkaç saat Allah yazdırmazmış. Efendim sol taraftaki meleklere telafi için fırsat verilmiş. Bu hatayı bulursam kurtaracağım ama kafayı yiyorum. Yok yok yok, Medine'deyiz, hac yolundayız, ibadetteyiz filan. Sonunda hocam buldum. Ama ne dualar ediyorum. Yani Ya Rabbi hatamı teşhis ettir, bir an önce tövbe edeyim diye. Hocam yolda gelirken yüzünü bile görmedim. Benim önümden yürüyen bir adamın ayağına takıldı gözüm.
Eyvah.
Yalın ayak yürüyor, tıpış tıpış mescide doğru gidiyor. O yalın ayak orada yürüyeni görünce içimden şöyle bir şey geldi. Ya bir adam burada çıplak ayakla basıyorsun. Şimdi içeriye gireceksin, yine basacaksın. Oraya da bir Müslüman gelecek, secde edecek. Yani reva mı şimdi filan diye içimden böyle bir buğz etmiştim. Sen misin o halini hatırını bilmediğin kardeşine buğz eden?
Allah Allah.
Kınadığını yaşa. Şimdi ondan sonra bize aklın başına gelsin. Hata çıktı ortaya. Kanadımı yaşayacağım. Otele kadar yalın ayak yürüyeceğim ama anladım ya. Ya Rabbi hatamı tespit ettirdiğin için binler hamdolsun sana. Ellerimi açtım, özür diliyorum.
Ya Rabbi, şimdi o kardeşimi görsem elini öperim. Boynuna sarılır özür dilerdim ama ne olur affet bu kulunu. Senin Resulünün huzurunda edepsizlik ettim. Hocam bayağı bir dua ettim. Sonra <laughs> ama yerimdeyim hala, kalkmadım. Acaba benim terlikler geldi mi diye bir kontrol ettim. Terlikler yok. Dedim ki Ahmet sen tokadı iyi yedin. Ama biraz daha devam. Ya Rabbi özür diliyorum. Şimdi dua, ayetler, hadisler okuyarak büyüklerin ruhlarına hediye ettim. Ya Rabbi sevdiklerin hürmetine şu hatamdan beni bağışla, duaya devam ediyor. Tabii ben nefsimle boğuşurken ezan okundu. Ezan okundu, yatsının sünnetini kıldık. Hoca Efendi safları sık ve düzgün edin, aralarda boşlukları doldurun deyince mecbur ayrılacağız terliklerin olduğu yerden. Tam kalktım gideceğim. Döndüm baktım bir daha acaba <laughs> geldi mi filan. Hocam benim terlikler gelmiş.
Allah Allah.
Şimdi terlik altıncı bir terlik yani. Şimdi o kadar maddi kıymeti olan bir şey değil ama o edepsizliğimi Allahu Teala'nın orada tespit ettirmesi ve ayet ve hadislerinin birebir canlanması. Hocam bugün başımıza gelen birçok bela ve musibetler bu şeyimiz yüzünden, kınadığımız için. Onun için böyle bir kardeşimin hatasını görünce söyleyeceğim zaman bile 40 defa yutkunuyorum. Ya Rabbi sakın kınamadan yani o kardeşimin nasıl yardımcı olabilirim, bana yardım et diye kılı kırk yarıyorum.
Aynen.
Şimdi televizyonda falan konuşurken de bazen böyle hani eleştirilecek bir noktayı falan genceme filana basıyorum. Böyle bir kınadığımı yaşamayalım diye.
Yani kınamak olur ama kimi kınamak olur biliyor musun? Veya neyi kınamak değil mi hocam? Günahı kınayalım.
Eyvallah.
Günahkarı değil.
Kesinlikle.